Oo, oğlum ben o kadar rezil bir ışık görmedim, duymadım, bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. Biraz evet yamuk gibi olacak, o yüzden şimdiden başlayalım. Ne haber? Şimdiden söyleyeyim, inceleme olmayacak çünkü verilen materyal çok az, hem birinci kısmı bir yapım gibi incelersem yanlış olur. Neden? Bir başı ve sonu yok. Bir başı ve sonu olmayan bir şeyde incelemek çok saçma olur. Daha çok ne beklediğim ve nasıl bulduğum hakkında bir yorum yapacağım. Bir de spoiler'a başlayacağım, haberiniz olsun. Çünkü yapım hiç beklemediğim bir şey yaptı. İlk lafım Netflix'e. Ey Netflix. Kanka niye özet koymuyorsun ya? Vallahi moralimiz bozuluyor. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Birinci kısmı izlerkenki sıkıntım buydu. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Aklımda kalan sadece iki olay vardı. Birincisi Berlin'in ölmesiydi, ikincisi de Nairobi'nin ölmesiydi. Sadece bunlar aklımda kalmıştı. Ve bence de Netflix'in yaptığı en büyük hata bu. Özet olmaması. Sistemin işleyişi çok iyi. Hatta bana sorarsanız hangi platform video dağıtımı hakkında en iyisi derseniz kesinlikle Netflix derim. Bunun hakkında da kendimi tek hissediyorum. O kadar aktif kullanıcı var ve bu özet olayına isyan etmiyor mu? Instagram Netflix sayfasında şöyle bir paylaşım gördüm. La Casa de Papel'i şu kadar sürede şu kadar bölümde bitirebilirsiniz diye. Onun yerine daha mantıklı bir çözümüm var. Özet koyun. Neyse, diziye geçersek hiçbir şey hatırlamıyorum. İki buçuk yıl evde kalıp bir anda üniversite ortamına alışmaya çalışan tip gibiyim. İnsanlarıyla nasıl tanışılacağını unuttuğum gibi hikayeyi unuttum. Temel hikaye aklımda, sıkıntı yok. Sadece olay hikayesi böyle parça parça hatırlıyorum. Diziye ilk girdiğimizde de geçmişe dair pek bir şey anlatılmıyor ve bize olayın içine atıyorlar. İlk başta bu olayın içine dalış, aksiyon iyi geliyor, sonra da yavaş yavaş hikayeyi anlatıyorlar. Şöyle bir nokta var. Hikaye anlatımı iyi fakat karakter analizleri o kadar berbat ki sıkıntı çıkarıyor. Neden? Abi karakter analizi değerli bir maden. Oyuncunun role daha iyi girmesi karakterin ne kadar detaylı yazıldığına bağlı. Bazı oyunculara böyle fazlaca bir karakter analizi ya da detay verilmesine gerek yok. Çünkü adam onca yılın tecrübesinden sonra kendisini kanıtladıktan sonra neyi nasıl yapacağını direkt anlıyor. La Casa de Papel'deki oyuncular öyle değil. Öyle olsa bu lafı diyemem. Karakter analizi kötü olunca normal olarak da oyuncu bocalıyor ve yaptığı rol gerçekçi gelmiyor. Oyuncunun kötü olmasında değil, daha çok senaristin suçu oluyor bu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Profesörün analizi iyi, Berlin'in analizi iyi, Tokyo'nun analizi iyi ama diğerleri nedense kötü. Özellikle Stockholm. İnsanın bu kadını öldüresi geliyor abi. Tamam, bir kişiyi öldürdün. Bunun hem vicdanen hem de ilk bir kişi öldürdüğün için öldürme psikolojisi seni bayağı bir bunaltmış olabilir. Ama savaşta, hele ki öyle bir banka soygununda öyle bir duruma giremezsin. Yemez. Yani görevin o. Asker birini savaşta öldürdükten sonra, ki savaşta genellikle olan şey bu, direkt gidip ağlamıyor. Yani ağlayamaz. İşini bitiriyor, olayı devam ettiriyor. Ne gider akşam evde ağlar. Sigara içer, içki içer, kafayı bulur ama o anda ağlayamaz, yapamaz. Çünkü o anda bir savaş durumu var. Bu kötü bir şey acı. Kimsenin midesi kolay kolay kaldıramaz. Ama o psikolojik çöküntüyü o vakit yaşamıyor ve yaşayamaz. E bu kadın asker mi?
Gel bunu tartışalım hocam. Nasıl böyle itham ediyorsun diyebilirsin. Bu sefer de profesörde sorun başlıyor. Bu kadar sistematik çalışan, akıllıca plan kuran, insanları iyi analiz eden bu profesör nasıl oluyor da bu kadar beceriksiz birini işe alıyor? Akraba kayırmacılığı daha çok. Bu da profesör gibi zeki bir karakterin analizini bozuyor ve benim de sinirimi bozuyor. Onun dışında aksiyon tamamıyla komedi olmuş. Herkes wanted gibi. İki günlük veletler yapımdaki on yıllık askerleri püskürtebiliyor ya da uzak tutabiliyor. Askerler de öyle ağır bir yapıda değil ki. Hepsi ağız dalaşı yapıyor. beşinci sınıftaki çocuklar kavga etmeyi götü yemedikleri için ağız dalaşı yapar. Ya sen malsın, sen daha da malsın tarzında. Johnny Sins ile Tokyo'da öyle ağız dalaşı yapıyor. Sen kelsin, sen de erkek gibisin. Erkek gibiyim ama çoğu erkek beğeniyor. O kadar kişinin Instagram storiesine girdim. Zeka seksidir. Siktir lan. Bir de kaleci Tokyo'nun aksiyon sekansına bakalım. Mbappe ilerliyor, pası Ramos'a verdi. Ramos ileride Neymar'ı gördü. Neymar Mbappe'yi gördü. Neymar Mbappe, Neymar Mbappe, Messi ve gol! Yapımın beklemediğim bir şey yaptığı söylediğim noktaya gelirsek, cümle çok karışık oldu. Spoiler olacak, hatta büyük bir spoiler olacak. O yüzden izlemediyseniz şimdiden kapatın. Tokyo ölüyor.
Tokyo ölüyor dedi.
Ama şöyle bir nokta var ki Tokyo'yu çok fazla göstermelerinden dolayı ben bunu yavaş yavaş anlamaya çalışmıştım. Ama kabullenmemiştim. Flashback olsun, Tokyo'nun ana karakter seviyesindeki tanımlanması olsun, nedense bana Berlin'i hatırlattı. Ölümü şaşırtmadı ama yönetmen ve senaristin bu yolu seçmesi beni şaşırttı. Beklemiyordum yani. Tokyo gerçekten popüler bir karakter, harcanacak son karakter olarak geliyordu bana. Hatta profesör bile ölür ama Tokyo hala hayatta kalır diye düşündüm. Bunun sebebi de Tokyo'nun gerçekten fazlaca hayranı var ve harcanmayacak türde birisi. Bunu yapmaları hem sevindirdi hem de üzdü. Son sezon açısından cesurca bir hamle almak iyiydi ama öldüğüne inanmıyorum. Bir şekilde ikinci kısımda geleceğine inanıyorum çünkü Tokyo'yu böyle kolay kolay harcayamazlar aga. Şimdilik düşüncelerim böyle. Eğer kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Ve La Casa de Papel hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.